Alışveriş yapabilir miyim?
Hayır, içeri giremezsiniz.
Siz benim haklarımı engelliyorsunuz ama. Ben sonuçta alışveriş yapmak zorundayım.
Olur mu? Sel Selma Hanım, Selma Hanım maskesiz içeri alınmıyor.
Yiyecek maddesi alıyorum. Ama bu yasal değil.
Lütfen. Nasıl yasal değil? Allah aşkına bu kadar kişi şey mi?
Değil. Ya genelgeyle verilmiş bir karar. Siz anayasaya aykırı davranıyorsunuz.
Selma Hanım, içeri maskesiz içeri yasak.
Anayasada böyle bir şey yok. Anayasada yok. Açın bakın. Anayasada bu yok. Sadece genelge var. Genelge de özel hallerde, olağanüstü hal ilan edildiğinde var.
Tamam Selma Hanım, al- al- burada alışveriş yapamazsınız. İçeri giremez.
Maske takmıyor musunuz hanımefendi?
Takmıyorum.
Neden bir
Çünkü anayasal hakkımı kullanıyorum. Anayasada maske takmak gibi bir zorunluluk yok. Maske takılması için olağanüstü hal olması gerek. Olağanüstü hal ilan edilmediği için genelgeyle hareket ettiklerinden dolayı maske takmaya itiraz ediyorum. Teşekkür ederim. İlgilendiniz. Hoşçakalın. Teşekkür ederim.